Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. 5 Ocak 2025 Pazar, İzmir At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. 3. koşu. Son yarışında kendinden bekleneni verememiş olmasına rağmen, bu kez daha lehine görünen mesafede start alacak olan 5 numaralı Bedreftar'ın bir adım öne çıktığı koşuda kısa mesafelerde başarılı koşabilen 1 numaralı Gözde'nin Bulutu ile hafif kilosunun avantajını lehine çevirmeye çalışacak olan 8 numaralı Yaren Yar'da birincilik mücadelesine dahil olabilirler. 4. koşu, pist ayrımı yapmadan sergilediği istikrarlı performansı, 11 numaralı Sessiz Kurt'u koşunun favorisi yapıyor. Kum pistte start aldığı son yarışları başarılı 4 numaralı Elladora ve yükselen form grafiği ile 10 numaralı Ramona'da meydandan çıkma mücadelesine dahil olabilirler. 5. koşu, son aylarda pist ve mesafe ayrımı yapmadan istikrarlı koşan ekürü destekli 1 numaralı Uzun Tay koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Kum pist deneyimi olmamasına ve uzun zamandır kazanamamış olmasına rağmen bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan 2 numaralı Menemen ile kısa mesafede start aldığı son yarışı başarısız gibi görünse de formu yerinde olan 3 numaralı Şifne Efes'i favorinin ağır kilosundan olumsuz etkilenmesi halinde söz sahibi olabilirler. 6. koşu, son yarışlarına oranla hayli hafifleyen sıkleti ile start alacak olan 4 numaralı, o bir çelike zor kazanan bir isim olsa da formda 3 numaralı Holigan'ın rakip olabileceği kanaatindeyim. 7. koşu, son yarışları beklenenin altında kalmış olsa da iyi durumdaki 3 numaralı Toygar'ın benim bu koşudaki favorim. Start sorunu yaşamaması halinde formda 8 numaralı Baştaner ve grup için yeterli görünen performansı ile 2 numaralı Canım Selin'de koşuya ortak olabilirler. 8. koşu, ekürisinin kazandığı son yarışında ikinci olurken grup için hayli iyi bir performans gerçekleştiren formda 10 numaralı Off Stick'ın meydana veda etmesini bekliyor ve tek bırakıyorum. Altılı Ganyan şablonu. 1. ayak 5, 1, 8. İkinci ayak 11, 4, 10. Üçüncü ayak 1, 2, 3. Dördüncü ayak 4, 3. Beşinci ayak 3, 8, 2. Altıncı ayak 10 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.